Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaptığım bu Amanda etkinliğine bakacağız arkadaşlar. Ben bunu bir saat uğraştım arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Ee, neyse göstermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, burada Amanda ile ilgili bir kaset var. Ama ondan önce burayı tanıtmak istiyorum. Burada bir tane Amanda var elmanın üstünde. Burada da Adventureland var. Gördüğünüz gibi elmanın üstünde duruyorlar. Ve burada Amanda ve Adventureland yazıyor. Şu taraf açılıyor arkadaşlar. Şöyle kaseti sokmak için. Sonra burada da tuşları var arkadaşlar. Şimdi bu kaseti buraya sokalım bence. Ve evimizin içine açalım. Şöyle. Arkadaşlar bir kere soktum mu çünkü buraya yapışıyor gördüğünüz gibi. Evet, bakalım evimizin iç, içinde neler var. Evet, ilk öncelikle buradan başlamak istiyorum. Burada Amanda bebeğimiz var gördüğünüz gibi. Bu Amanda bebeği çok tatlı bir bebek. Yani çok güzel yaptım bu bebeği. Ee, burada giysisi, havlusu ve ayakkabısı var. Hemen giydirip gelelim. Arkadaşlar ondan önce Amanda bebeğimiz duş alsın. Çünkü bunları e, giydireceğim tek elimle. Evet. Şimdi Amanda bebeğimizin duşu burası arkadaşlar. Bu duşa girecek Amanda bebeğimiz şöyle gördüğünüz gibi. Biraz minik bir duş oldu ama idare eder yani. Amanda bebeğimiz buraya giriyor. Ve yıkanıyor. Sonra buradan çıktı arkadaşlar. Giysisini tabii ki de alacak ve giydirecek. Evet, giydirip ve Amanda bebeğimiz giyindi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Giyinince de böyle oldu arkadaşlar. Evet, şu duşumuzu kapatalım şimdi. Ee, burada dediğim gibi havlusu var. Arkadaşlar ben şu halıyı çok seviyorum. Çünkü e, yüzü gerçekten çok minnoş ve çok tatlı yaptım. Yüzü de arkadaşlar. Burada Amanda bebeğimizin yatağı var. Şöyle göstereyim. İçine giriyor böyle. Hatta bebeği buradan çıkarttım arkadaşlar. Burada bir tane rafı var. Burada da gece lambası var. Burada aşağı tarafı bir mutfak arkadaşlar. Mutfağa e, şöyle giriş yaptı Amanda bebeğimiz. Aşağıya iniyor. Arkadaşlar aşağıya iniyor. Ve buraya Giriyor. Giremiyor arkadaşlar. Hemen sokup gelelim. Ve Amanda bebeğimiz buraya girdi arkadaşlar. Evet, buzdolabı var böyle. Buzdolabından turtasını çıkartsın yesin. Şöyle. Şimdi arkadaşlar dolapta bir tane daha şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Amanda bebeğimize bunu yedirelim. Bu arada arkadaşlar etkinliklerimi göstermem için daha fazla şey gelmesini istiyorsanız kanalıma like atabilirsiniz. Burada da bir tane bilmediğim bir şey var. Hani burada Amanda'mız. Evet. Arkadaşlar bu arada bunları marker kalemle boyuyorum. Evet, burada bir tane fırını var arkadaşlar. Şöyle açılıp kapanıyor. Amanda bebeğimiz yemeğini yedi ve sofradan çıkıyor. Şurada da bir tane un var sanırım. Burada da penceremiz var arkadaşlar şu an. Evet, şimdi e, diğer sayfamıza geçiyoruz. Burada Adventureland var arkadaşlar. Şöyle kapımız açılıyor arkadaşlar. Amanda'yı şuraya alalım. O kaybolmasın arkadaşlar. Evet, şöyle kapısını açtım. Ve Adventureland'imiz gördüğünüz gibi. Evet, bebeklerimiz burada kalsın arkadaşlar. Evet, kaydırağa çıksınlar, oynasınlar şöyle. Kayıyor. Sonra e, Amanda bebeğimiz de kaysın. Evet, şimdi burada bir tane piknik alanları mı desem öyle bir şeyler var. Şimdi bu yemekleri yiyorlar. Evet, yediler arkadaşlar. Şimdi burada bir şey var arkadaşlar. Adını unuttum. Bir şey. Arkadaşlar bu. Şurası da bebeklerimizi bindiriyoruz. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyor. Annemler şey dinliyor. Sana nereden rastladım? Evet. Soktum bebeklerimizi arkadaşlar. Şöyle.
Dönüyorlar arkadaşlar. İşte böyle. Evet. Böyle arkadaşlar. Ee, dönüyor. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir Amanda kitabı yaptım. Amanda kitabı değil de kaset evi yaptım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Hatta Adventureland ve Amanda'yı şuraya koyalım. Arkadaşlar bunları Pink Pink World diye bir kızdan alıyorum. İsimleniyorum. Evet, böyle oldu. Görüşürüz. Bye bye, like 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 bye.